Makedonya, Balkanlarla Yunanistan Yarımadası arasında yer alır. Makedonyalılar eski Yunanca'nın bir lehçesini konuşuyorlar ve kendilerini Helen olarak kabul ediyorlardı. Bu konuyla ilgili kullanılacak olan anahtar kavramlar şunlardır. 2. Filipos, Büyük İskender, Helenlerin Birliği, Doğu Seferi. Bu programı izledikten sonra Makedonyalılar kimdir? Büyük İskender kimdir ve devlet içerisinde ne gibi düzenlemeler yapmıştır? Büyük İskender'in ölümünden sonra kimler arasında mücadele başlamıştır sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Milattan önce 12. yüzyıl içinde kuzey kökenli istila dalgası Dorları yerinden oynatmış ve Dorlar arasında Meknonetnos olarak bilinen topluluk Güneybatı Makedonya'dan gelmişti. İlk Makedon kralı 1. Perdigas'tır. 2. Filipos'a değin Makedonya, Yukarı Makedonya'daki yarı bağımsız kabilelerle, Helen kentleriyle, Perslerle, Atinalılarla ve Sparta ile mücadele etmek zorunda kaldı. Her ne kadar Helenler arasında savaş eksik olmuyorsa da onlar için en büyük tehlike ya da ortak düşman Perslerdi. Bu ortak düşmana karşı koyabilmek, hatta onu yok edebilmek için Helenlerin ilk önce kendi aralarında birleşmeleri gerekiyordu. Bu uzlaşmanın da bir politikası olmalıydı. Böylece Panhelenizm yani Helenlerin birliği düşüncesi doğdu. İkinci Filipos Makedon tahtına geçer geçmez önce ülkeyi siyasi, ekonomik ve askeri açıdan güçlü bir duruma getirdi. Profesyonel bir ordu kurdu. Mancınıklar, kuşatma araçları gibi savaş makineleri geliştirdi. Kanatlara önem veren bir savaş planı stratejisi oluşturdu. Filipos birkaç evlilik yapmıştı. Fakat en önemli evliliği hiç kuşkusuz Molosya Hanedanı'ndan Olympias'la olandı. Filipos böylece hem siyasi nüfuzunu arttırmış hem de Molosya yönetimini etkisi altına almıştı. Büyük İskender yani 3. Aleksandros, 2. Filipos'la Olympias'ın oğluydu. Babasının ölümünden sonra M.Ö. 336'da 20 yaşında bir delikanlı iken Makedonya tahtına geçti. İlk işi babasının katillerini cezalandırmak oldu. Makedon hegemonyasını hazmedemeyen Atina ve Tebai'yi ele geçirdikten sonra bütün düşüncesini Doğu Seferi üzerinde yoğunlaştırdı. İskender önce Trakya ve Tuna boylarında savaştı. Buralardaki yerli kabileleri egemenlik altına aldı. Fakat bir süre sonra Yunanistan'da Makedon egemenliğine karşı bir isyan başladı. Bu arada İskender'in İlirya'da öldüğü söylentisi de çıkmıştı. Tebai bu söylentiden cesaret alarak isyanın öncülüğünü yaptı. İskender Tebai'ye girerek kenti yerle bir etti. Halkın bir kısmı öldürüldü, bir kısmı da köle yapıldı.
İskender M.Ö. 334 baharında Hellespont'dan Anadolu'ya geçti. Artık o da Ege Denizi'nin iki yakasındaki Helenleri tek vücut olarak görmek istiyordu. Bu düşüncenin etkisi altında ilk amacı babasının da planlamış olduğu gibi Batı Anadolu'daki Yunanca, Helence konuşan ya da Helen kültürünün nüfuzu altında bulunan kentleri Pers sultasından kurtarmaktı. Sonra da Pers İmparatorluğu'nu ele geçirecek ve hatta bir Helenleştirme siyaseti güdecekti. Perslerle ilk karşılaşma Granikos yakınında oldu. İskender'in uyguladığı taktik sonucu Persler kesin bir yenilgiye uğradılar. Granikos Savaşı'yla Anadolu'nun kapısı İskender'e açılmış oldu. 14 yaşındayken başkent Pella yakınında Mieza'da Aristoteles'ten felsefe ve siyaset bilimi dersleri almaya başlayan İskender, genç yaşta olmasına karşın büyük bir komutan, zeki ve ileri görüşlü bir kişiydi. Helen edebiyatını iyi biliyordu. Kurduğu imparatorluğunun yönetiminde Pers sisteminden de yararlanmış, Perslerin satraplık idaresini benimsemişti. Çünkü bu denli geniş bir coğrafyada egemenliğin tek merkezden yönetiminde güçlüklerin olacağı kesindi. İskender, imparatorluğunun başkenti olarak Babil'i seçmişti. Askeri ve sivil yönetimi birbirinden ayıran İskender bir de maliye örgütü kurmuştu. Devletin resmi dilinin eski Yunanca olması kararlaştırılmıştı. Pers seferi sırasında İskender'in yaptığı en büyük işlerden biri de yeni kentler kurmasıdır. Bu kentlerin çoğu Tigris'in doğusunda bulunuyordu. En önemlilerinin başında hiç kuşkusuz Mısır'daki İskenderiye gelmektedir. İskender ticaret ve ulaştırmaya da önem vermiş, Perslerin yol şebekesini daha da geliştirmiştir. İskender bir dünya imparatorluğu niteliğini taşıyan devletinde tek bir para sistemi kabul etmiş olup Makedonya'dan İran ve Fenike topraklarına kadar yayılan darphanelerde bastırmış olduğu sikkelerde ön yüzünde Herakles başlı, arka yüzünde ise tahta oturan Zeus tasvirini kullanmıştı. İskender beraberinde götürdüğü bilim adamlarına fethettiği ülkelerdeki hayvanlar ve bitkiler üzerinde gözlemlerde bulunma ve coğrafi araştırmalar yapma olanağı sağlayarak bilimsel çalışmaları da desteklemiştir. Büyük İskender'in M.Ö. 13 Haziran 323'te Babil'de ölümünden sonra meydana getirilmiş olan imparatorluğun başına kimin geçeceği sorun oldu. Çünkü İskender tahta varis bırakmamıştı. Bu belirsizlik nedeniyle kısa bir süre sonra taht kavgası başladı. İskender'e en yakın olan komutanlar imparatorluğun başına geçmek ya da belirli bölgelerde yönetimi ele almak için birbirleriyle mücadeleye başladılar. İskender'in karısı Roxan'ın doğacak çocuğunun erkek olması halinde konsey onu kral seçecekti. Bu bekleyiş sırasında imparatorluğun başıboş kalmaması için devletin başına geçici olarak Perdikkas atandı.
Çok geçmeden Roxan bir oğlan bebek dünyaya getirdi. Babasından dolayı adını 4. Aleksandros koydular. Bundan böyle tahtın meşru mirasçısı olan Aleksandros ve İskender'in üvey kardeşi 3. Filipos, Arideos büyüyünceye değin devlet konseyi imparatorluk topraklarının yönetimini komutanlar arasında bölüştürdü. Devlet konseyi imparatorluk topraklarının yönetimini komutanlar arasında bölüştürdü. İmparatorluk ordusunun ve Asya'nın yönetimi Perdikkas'a verildi. Dolayısıyla en büyük güç Perdikkas'ın elinde toplanmış oluyordu. Büyük İskender'in M.Ö. 323'teki ölümünden sonra İskender'in halefleri imparatorluğun başına geçmek ya da belirli bölgelerde yönetimi ele almak için birbirleriyle mücadeleye başladılar. İlk konsey Babil'de toplandı. İmparatorluk topraklarının yönetimi meselesi ele alındı. Aynı yıl Suriye'de ikinci konsey toplandı. Ancak sonraki olaylar meselenin halledilmemiş olduğunu gösteriyordu.
İlk Makedon kralı 1. Perdigas'tır. 2. Filipos, Makedon tahtına geçer geçmez önce ülkeyi siyasi, ekonomik ve askeri açıdan güçlü bir duruma getirdi. Büyük İskender yani 3. Aleksandros, 2. Filippos'la Olimpiyas'ın oğluydu. İskender, M.Ö. 334 baharında Hellespont Anadolu'ya geçti. İskender, imparatorluğunun başkenti olarak Babil'i seçmişti. Askeri ve sivil yönetimi birbirinden ayıran İskender, bir de maliye örgütü kurmuştu. Devletin resmi dilinin eski Yunanca olması kararlaştırılmıştı. Bu programda Makedonyalılar kimdir? Büyük İskender kimdir ve devlet içerisinde ne gibi düzenlemeler yapmıştır? Büyük İskender'in ölümünden sonra kimler arasında mücadele başlamıştır sorularına yanıt arandı. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgiyi Helen ve Roma Tarihi ders kitabının 4. ünitesinde bulabilirsiniz.